Hoş bulduk kıymetli dostlar. Dağlar Hocam, Cengizhan dostum.
Eyvallah hocam, hoş geldin. Vallahi almasak mı acaba dedik.
Hocam selamlar.
Benim şarjım nereye kadar giderse açık söyleyeyim bak baştan.
Abi senin şarjın bir tam gelmedi şu canlı yayınlara zaten ya.
Artık telefonum eskimiş. Sistem bana bir telefon hediye etsin istiyorum.
<laughs>
Bir an evvel.
Hocam inşallah PlayStation 5'ten sonra size de bir iPhone 13 alırız.
Yemin ediyorum
Levent Hoca'nın iPhone derdi yok, bilgisayar derdi var. PlayStation derdi var, telefon derdi var. Levent Hoca'nın derdi çok.
Büyük başın büyük derdi olur hocam.
sistem kurulduğundan beri aynı teknolojik unsurlarla devam ediyorum.
Adam kalantor, yapacak bir şey yok.
Artık lütfen, lütfen.
Alacak yani. Süper.
Yapacak bir şey yok.
Hayır bir saniye.
Levent Hoca diyorsa olur.
Yakın eğitim binlerce kişi hakim yaptı. Binlerce kişi savcı yaptı. Binlerce kişi kaymakam yaptı diyorlar. Teknolojiye bak. Hocam böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz.
Yatırımı hep öğrencilerimiz için yaptığımız için kendimize bir şey kalmıyor sevgili hocam.
Ya. <laughs> Buradan da nemalandık, buradan da.
Bu da bana geldi.
<laughs> Hocalarım çok kısa ben bir ilanı özet geçeyim. Aslında bir kopyala yapıştır ilan ama birkaç nüans var diye gördüm ben. Sizlerin değerlendirmesini alırız. Tabii şeye geldik. 800 100 100 3 katını çağıracaklar. Ondan sonra tabii sınav merkezleri konusu illerde yayılacak vesaire çok konuşuluyordu. Ankara, Çankaya, İstanbul 1, İstanbul 3, İstanbul 1, Kadıköy, Maltepe, Ataşehir, İstanbul 3, Beyoğlu, Şişli, Beşiktaş, Kağıthane, Sarıyer ve İzmir. En azından böyle yapmışlar. Yani bir şey yapmak lazım. Bütün illere yayılmamış ama bilmiyorum Levent Hocam bu konuda görüşün ne olacak? Adım adım gidelim isterseniz.
Seçim bölgesi gibi olmuş yani. İstanbul 1. bölge 2. sıra adayımız. İstanbul 3. bölge. Ankara'da bekliyordum. Açık söylemek gerekirse sadece tek merkez Ankara olur diyordum. En azından İstanbul ve İzmir'e açılmış olması bir miktar daha ulaşım açısından Aralık ayında verimli olacaktır. Ama bunu düşünen Adalet Bakanlığı'nın bir Diyarbakır, bir Adana ya da bir Antep, bir Adana, bir Bursa yapmasında da açık söyleyeyim Samsun yapmasında da fayda görüyorum bir yandan. Bundan kaynaklı olarak da Adalet Bakanlığı bir kere daha çağrıda bulunalım. Bizi dinliyorlar mı bilmiyorum. Şu anda yüzlerce kişi dinliyor. Belki bir kişi de Adalet Bakanlığı personelidir. Daha fazla ilde olmasında bir sakınca görmüyorum. Ama merkezin Ankara'da olacağına dair bir duyum almıştık. Şey duyumuna benziyor bu. Aylar önce söylediğimiz Dağlar Hocam'la 800 hakim alınacak adli yargıdan, 100 avukatlıktan, 100 idariden dediğimizde hadi canım demişlerdi. Ben de şimdi o arkadaşlara hadi canım diyorum. Birkaç ilde olması iyi, daha fazla ilde olsa çok daha iyi olur tüm dostlarım açısından.
Bu arada hazır bu il mevzu açılmışken az önce derste de vurguladım.
Bu arada
Bence önemli bir vurgu, saçma değil. Dostlarımız şimdiden hangi ile gideceklerse Ankara, İstanbul, İzmir haricinde oturanlar biletlerini ayırtsınlar. Şaka yapmıyorum. Uçak ya da tren ya da otobüs neyse. Otel ya da lojman ya da işte öğretmen evi, hakim evi gibi alanlarda da rezervasyonlarını yaptırsınlar. Sıklıkla sorun oluyor çünkü bu durum.
evet, doğru.
Bu önemli. Ona dikkat etsinler. Ben hani bir Erzurum bekliyordum. Erzurum'da da olabilir ya da bir Diyarbakır bekliyordum ama o olmamış. Değişir mi? Ben çok sanmıyorum. Kendi adıma gördüğüm önemli birkaç hususu söyleyeyim hocam. Malum biz dersteyiz, birazdan çıkacağım.
Evet.
İnsan haklarının gelmemesi herhalde biraz avantaj olmuş arkadaşlarımız için. Sonradan çalışılacak bir konu daha olmasın diye. Bu önemliydi. İkincisi ise şeyi çok soruyorlar. Hocam hakim yardımcılığı. Hakim yardımcılığı zaten bu ilanda gelemezdi. Çünkü öyle bir şey şu an yok. Hani öyle bir kavram mevzuatımızda yok. Ama bu hukuk reformu çerçevesinde paketlerin içerisinde gelirse o zaman bu sene girecek inşallah kazanacak dostlarımızın ben hakim yardımcılığının kapsamına gireceği kanaatindeyim. Ama bu tabii yine bir duyuma dayalı falan değil. Aynı hani önceki yayında 15 Ekim'de açıklanır bunlar dediğimde de bir duyuma dayalı değildi ama bir haftayla aşağı yukarı kotardık. Bunlar işte hani sadece yansımalarda karşımıza çıkabilecek hususlar diye düşünüyorum. Cengiz Han Hocam, Levent Hocam.
Eyvallah hocam. Eyvallah. Bu arada bu 50 idari yargıdan 50 kişi olacak söylemi de boşa çıktı. Onu da biz çok kullanmadık.
Her zaman, her zaman, her zaman 100 dedik.
Evet, böyle dedikodular olmuştu. Bu da boşa çıktı. Bunu çok söylememiştik.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi bu başvuru sürecinde arkadaşlar kimlik geçerliliği, fotoğraf süresinin geçerliliği, bu YÖKSİS sistemindeki üniversitedeki işte mezuniyet durumlarınızın geçerliliği, bunları bir kontrol edin. Problem varsa şimdiden harekete geçin. Çünkü ancak üniversiteler YÖKSİS'teki bilgiyi güncelleyebiliyorlar. Bunlar önemli uyarılar. Nüfus cüzdanımızı, ÖSYM sistemindeki fotoğrafımızı, bunlara bir bakalım. Bunlara takılmayalım. Başvuru ücreti 250 TL bir sınava katılırsak, iki sınava katılırsak 375 TL, üç sınava katılırsak 500 TL avukatlar için genelde bu olacaktır. Efendim geç başvuru tarihi de 375 TL bir sınav için, iki sınav için 562 TL, üç sınav için 750 TL. Yani ÖSYM'nin cirosunu merak ettim hocam. Moderatör gibi. <laughs> Ondan sonra başvuru şartlarına gelelim isterseniz. Orada da 35 yaş var adli idari yargı tarafında. Avukatlıkta da 45 yaş mevcut.
Şimdi tabii burada bir muallak giderilmiş geçtiğimiz yıllara göre. Fiilen avukatlık mesleğine adli yargı sınavına başvuracaklar için fiilen en az 3 yıl çalışmış olmak. Bu deniyordu zaten ama bu 3 yılı hesaplarken sınav tarihini artık işaret etmişler. Sınav tarihi de avukatlık alan derslerinin yapıldığı gün oturum. O da pazar günü 26 Aralık'a denk geliyor. Bunu tespit bu sene bu muallak ortadan kalkmış durumda. Burada bir sorun kalmamış gibi ve 45 yaşı doldurmayacağız. Bunu da hemen üzerine geçiyoruz. Tabii avukatlıktan geçişte biraz başvuru sürecinde bir çetrefil var gibi görünüyor ama aslında basit. Yani serbest avukatlık yapanlar, işte kurumda çalışanlar bu ayrıma göre kurumda çalışanlar bir hizmet belgesi alacaklar. Serbest avukatlar efendim bir fiili sürenin tespiti için baro yönetim kurulu kararına ihtiyaç var. Yani bunlar çok detaylı aktarılmış. Çok karmaşık şeyler değil. Tüm avukatlar için tabii baro ruhsatnamesi gerekiyor. Ve tabii ki burada hizmet belgesi konusunda da tarihler geçecek. Bunlar önemli şeyler. Dediğim gibi 26 Aralık'ta tarihte baz alınması gereken tarih. Yine askerlik durumu avukatlık mesleği için bu fiili süre içerisinde sayılmıyor. Onu bir belirtmek lazım. Askerlik durumu için yine askerlikle ilişiği olmayacak belgenin E-Devlet'ten alınması lazım. 16-21 Kasım tarihleri arasında da bu belgelerin gönderilmesi lazım. Bunu da söyleyelim. Burada da işe alım kariyer kapısı nokta cbiko.gov.tr'den Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları üzerinden kapısı üzerinden gönderiyoruz. Başvuru şartlarında buyurun.
Cengiz abi, idari hakimliğe girenler 2 gün Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de kalacak değil mi? Cumartesi bir sınav var, pazartesi.
Hocam onu da atlamayalım. Oraya geliyordum ben de. Şimdi normalde adli yargı tarafını cumartesiye şey yapmışlar. Bırakmışlar sabah ve öğle oturumları. Ama idari yargı 25 ve 26 Aralık. 26 Aralık sabah idari yargının, 26 Aralık öğleden sonra avukatlık mesleğinden geçiş sınavı. 14, 10.15'te 14.45 öğleden sonra oturumumuz 14.45'te başlıyor. Sabah oturumumuz zaten sabah 10.15'te başlıyor.
Yani idari yargıya girecekler tek sınav ücreti mi ödeyecek hocam?
İdari yargıya girecekler tek sınav ücreti ödüyorlar.
Tamam.
Ortak alan, genel kültür yetenek ve idari alan bilgisi oturum için tek sınav ödüyorlar. Bir sınav adli yargı, bir sınav idari yargı, bir sınav avukatlık mesleğinden geçiş. İki sınavı adli idareye girecekler vardır. İki sınav ücreti öderler. Avukatlar da üç sınav ücreti ödeyebilirler. Adli, idari ve avukatlık mesleğinden geçiş. Tabii o şartı taşıyanlar, girebilenler. İdari yargı bir sınav ücreti ödüyor orada ama onlar tabii ki öğleden sonra saat 26 Aralık Pazar günü sabahları sabah 10.15'te idari yargınınki başlıyor. Avukatlarınki de pazar günü öğleden sonra başlıyor. Kendi oturumları. Zaten kültür, yetenek ve ortak derslerde Cumartesi günü 25 Aralık. Öte yandan zaten geri kalan şeyler aşağı yukarı hocam standart şeyler. Hocalarım.
Mustafa Hocama selamlar bu arada. Mustafa Karadeniz'de bizi izliyormuş. Alttan selam söylüyor. Aleykümselam hocam.
Eyvallah.
Sanırım Ahmet Nohutçu hocam da bizi izliyor.
Selam diyorum. Ben onu da gördüm sanki, evet.
Hakimlik sınavı 2021 bize selamlar söyledi.
Öyle mi?
Çok selamlar hocam.
Ben onu da gördüm. Ona da selamlarımızı gönderelim.
Mustafa Karadeniz hocama da selamlar.
Yayından önce konuştuk onunla da. Durumu kısaca bir değerlendirdik. Ona da selamlarımızı gönderelim. Yani kaç soru gelir bunlar standartta kalmış hocalarım. Onun dışında yani bu standart sapmadır vesairedir.
Değişiklik yok. Soru sayılarına değişiklik yok ama sıklıkla şeyi görüyorum. Alttan yazıları görüyorum. Baraj ne olur? Kimse bilemez. <laughs> Kaç net gerekir? Kimse bilemez. Yani o tamamen sınavın ne zorlukta olacağına göre değişecek bir konudur. Ama mutlaka minimum hedefimiz her alanda 85 olmalıdır. Minimum. Minimum o da tabii.
Evet. Bu arada son bir duyuru yapayım ben arkadaşlar. Tüm sınav ilanını biz yalınlaştırıp biraz daha açık bir dille aktarmaya çalıştık. Yakıneğitim.com'da duyuru makale bölümünde inceleyebilirsiniz. Ve aynı zamanda orada bu konu soru dağılımı, puan hesaplama bölümüyle ilgili de bu ilandan anlaması zor şeyleri ve hatta hakimlik sınavındaki bu standart sapma konusu var. O da detaylı olarak nasıl yapılıyor bunu da orada açıkladık. İsterseniz hocalarım hızlıca soruları alalım. Ondan sonra çok vakti şey yapmayalım, kullanmayalım. Arkadaşlar yukarı çıkmayacağız. Siz aktarın, biz de soruları sorun. Şu kampa da cevap vereyim. Arkadaşlar kamp kayıtlarımız yarın başlıyor, hayırlı olsun.
Kampımızı çok sıklıkla soruyorlar hocam. Çok önemli.
Abi yüzlerce soru geldi. Yani yüzlerce soru. Bir hafta daha beklesek binlerce soru olacak. Arkadaşlar kamp kayıtları yarın başlıyor.
Kampımız çok çok önemli.
Kamp kayıtları yarın başlıyor. İcra Müdürlüğü sorusu var Levent Hocam. Bu konuda ne diyorsun? Temennilerin nedir ya?
Yani nasıl oldu da bu saate kadar açıklanmadı? Onu hakikaten hayretle izliyoruz. Ama yılın başında biz İcra Müdürlüğü sınavının Eylül'de vesaire olmayacağını defalarca söyledik. İcra Müdürlüğü sınavı olsaydı şu anda emin olun biz İcra Müdürlüğü ile ilgili dersleri başlatmış olurduk. Eğer biz bir kurum olarak bir alanın derslerini başlatmadıysak o alan zaten sınavı yok demektir. Oldukça bunu yıllardır belirtiyoruz, söylüyoruz. Çünkü buradaki kişiler sadece bir dershane hoca olarak karşınızda değiller. Yani Ankara'da oturuyor olmanın bir takım avantajları kullanarak aslında burada bulunuyorlar. O bakımdan bizi izlemeye devam etsinler derken bunu şaka yollu söylemedik biz. Ne söylesek şaka anlaşıldı. Dağlar Hocam böyle garip de bir durum var. Aslında ciddi söylüyoruz hadiseyi ama şakadır deyip geçiyorlar. Sonra fark ettik gerçekten doğru söylüyormuş bu adamlar. Dağlar Hocam'ın belirttiği konu çok önemli. Ben Özellikle onun üstünde durmak isterim. Yani hem uçak biletleri hem otobüs hem tren vesaire şimdiden alınmaya başlamış İzmir'de. Zaten üniversiteden kaynaklı olarak çok büyük bir sorun haline geldi. Minik minik yer ve özellikle Ankara'da sınava girecek öğrenciler kışlık kıyafetlerini sonuna kadar, dibine kadar hazırlasınlar. Ben buraya gelip donan öğrenci gördüm yani.
Bu sene kış sert geçecek. Evet, bu sene kış sert gibi hocam.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Hocam, Levent Hocam bir şey sorabilir miyim size? Bu hakim yardımcılığı müessesesi bu sınav için ortadan kalkmış mıdır?
Açıkladı. Ben garipsiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız 10 gün içinde 4 defa hakim yardımcılığını bu sene devreye sokacağız dedi. Bak, bu sene devreye sokacağız. Cumhurbaşkanı söyledikten 4 gün sonra da hakimlik sınav ilanı geldi. Şimdi biz hepimiz ne bekliyorduk? Ekim ayında mevzuat değişir. Hakimler ve Savcılar Kurulu kanununda değişiklik yapılır ve sınav ilanı hakim yardımcılığı şeklinde gelir. Çok makuldü. Hepimizin beklediği buydu. Fakat hakim yardımcılığı, savcı yardımcılığı diye sınav ilanı geldikten sonra bu sınav ilanına ilişkin yönetmelikte değişiklik yapmadan o kanunda geriye dönük bir değişiklik yapıp da bu alacaklarımız aslında hakim değil, hakim yardımcısı olacak der mi ve bu hatayı yapar mı bakanlık, emin değilim. Ama hocama katılıyorum. Bir sürpriz olup da bu alınacaklar aslında hakim adayı değil, hakim ve savcı yardımcısı olarak başlayacak derse de şaşırmam ama Anayasa Mahkemesi'nin kapısıdır.
Hocam bir de sınava daha zaman var. Ek ilan yapılır kıymetli hocam. Kanun çıkar, ek ilan yapılır.
Olabilir hocam, olabilir hocam.
Şu tarihte hakim adaylığı demiştik, hakim yardımcılığıdır denir, geçer gider yani o çok dert olacağı kanaatinde değilim. Ve ben da şimdi zaten müsaade isteyeceğiz. Ben hakim yardımcılarının, savcı yardımcılarının çok daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Keşke ben 5 yıl, bugün derste de söyledim. Bana deseler ki dağlar hakim olacaksın, 5 yıl yardımcı olacak. Keşke. Tecrübe kazanırsın, sırtında yumurta küfesi taşımazsın, karar verme zorunluluğun yok. Ha, biraz çalıştırırlar belki ama iyi bence. Cengizhan Hocam ben müsaade istiyorum. Ders dolu Levent.
Hocam müsaade sizin, biz de yavaş yavaş ayrılacağız. Siz buyurun.
Tamamdır.
Son sorulara bakalım, biz de ayrılalım yavaş yavaş.
Çok teşekkürler.
Buyurun.
Levent Hocam görüşmek üzere. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere, iyi dersler hocam.
Abicim selamlar derim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Selamlar.
Levent Hocam sorulara bakmaya devam edelim. Çok uzun durmayacağız biz de zaten. Şimdi hocam bu idari yargı ile ilgili arkadaşlar kota durumu devam ediyor. Ne yazık ki ama yani %20 kotası var. Lakin 100 kişi mülakata çağrılabilir. Ama alınacak kişi sayısı 20 olacak. Yani bu kadar açıkça belirlenmiş ilanda. Kamp için arkadaşlar bu sene kamp için ilk defa bir yeni bir uygulama yapacağız.
Evet, mesela ben o kanunda da bir değişiklik bekliyorum.
Buyurun hocam.
İdari hakimlik sınavı
Buyurun hocam.
orada
Arkadaşlar Levent Hoca buyurun hocam.
bir değişiklik planlandı.
Ben alıyorum değil mi sesi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar kamp, hocam şimdi geliyor, evet.
Sesim geliyor ama
Görüntüyü kapatabilirseniz daha iyi olabilir belki.
görüntüyü kapatamıyorum. Tamamen dondu bende ama en azından bunu söyleyebilirim. İdari hakimlik noktasında kotanın kalkması hakikaten benim de umudumdu.
Tamam, şu an iyi. Evet.
Ama evet, kotayı kaldırmamışlar gibi gözüküyor. Dağlar Hocam'ın belirttiği olası bir ek ilanda kotayla ilgili bir düzenleme yapılabilir mi? Neden olmasın? Yani neden olmasın?
Evet, umarız.
Umut ediyorum akıllıca bir hamle yaparlar.
Umarız. Umarız. Arkadaşlar kampla ilgili de bu sene farklı bir uygulama var. Bir defa eğitim paketi katılımcılarımız kampa ücretsiz katılıyor. Bununla ilgili problem yok. Ama kampımıza gelen diğer dışarıdan katılacak olan kamp gruplarımızdan birine dışarıdan katılacak kişiler ise bu sene hem soru bankası göndereceğiz hem deneme göndereceğiz. Çünkü o dönemde biraz yoğun soru çözülmesi gerekiyor. İnsan hakları dahil değil dostum. O yüzden bu sene soru bankası gönderiyoruz. Beni duyuyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Levent Hoca ile ilgili durumlar çok iyi değil gibi duruyor. Kamp öğrenciyle ilgili duyurum yapmış oldum zaten. Arkadaşlar var mı özgün sorumuz? Buradan cevaplayamıyorsak bu arada lütfen DM'den yazın. Oradan da sizlere bunu açıklamaya çalışırız. Levent Hoca internet zaten koptu galiba. İnsan hakları dahil değil arkadaşlar. Bunu söylemiş olduk. Kaymakamlık için 1-2 hafta bekleyelim arkadaşlar ya. Kaymakamlık için 1-2 hafta bekleyelim hakikaten. Orada ne olacak, ne bitecek bir görmemiz lazım. 1-2 hafta bekleyelim. Levent Hoca'yı tekrar yayına almaya çalıştım. Bakalım inşallah geliyor. Yani o kaymakamlık sınav için bir bekleyelim arkadaşlar ya. Kamp fiyatı arkadaşlar yarın saat 12.01 sularında kampı açıklamış olacağız. Duyurumuzu sayfamızdan yaparız. Takip edersiniz. Onunla ilgili zaten yarın göreceksiniz. Hocam soru görüyor musun? Özgün soru. Kamp sorusu geliyor. Başka soru gelmiyor.
Evet, kaymakamlık sınavı ne zaman olur denmiş. Mart, Nisan'da olacaktır kaymakamlık sınavı.
Bir iki hafta daha bekleyelim diyorum ben de hocam. Bakalım. Belki de ben çok beklemiyorum bu arada Aralık sınavını arkadaşlar. Söyleyeyim. Levent Hoca aynı fikirdeyim. Ama yine de bir iki hafta bekleyelim. Açıkçası yine de bir şey bakalım. Evet arkadaşlar siz de deneme gelecek size sadece. Evet bakıyorum sorulara. Aşı durumuyla ilgili hocam PCR isterler mi? Ne diyorsun burada?
Yani bir defa zaten şehirler arası yolculuk vesaire muhabbetinden kaynaklı olarak o çift doz aşıyı görmek isteyecekler. Daha önemlisi kamusal alana girecekler. Yani ya üniversitelerde ya liselerde bu sınav olacak. Dolayısıyla orada Milli Eğitim Bakanlığı'nın borusu öter. YÖK'ün borusu öter. Kesinlikle ya çift doz aşı ya da PCR testi istenir. Garanti ediyorum yani bunu. Kesinlikle istenir. Bakanlığa ait ya da YÖK'e ait binalarda olacak sınav. O bakımdan nasıl üniversiteye girişte bir aşı kartı müessesesi doğmuş vaziyette ise aynısı burada da olacaktır. Yani PCR testi ya da çift doz aşı.
Evet. Arkadaşlar bağımsız bir kamp ama yakın eğitim kadrosuyla alıyorsunuz dışarıdan gelecekler için. Kampla ilgili bir duyuru daha yapmış oldum. Bir soru da mülakattan gelenler için. Ve ben de görüşümü söyleyeyim arkadaşlar. Levent Hoca söylesin. Yani mülakattan gelen dostlarımız sınavı zaten kazandılar. Mülakat sürecinde bir açıkçası mülakatta gelebilecek sorulara yönelik bir hazırlık süreci içerisinde öyle veya böyle az çok girdiler. Dolayısıyla şu anda hafıza tazelemek anlamında güzel bir süre var. 2,5 aydan biraz az ama iyi bir süre. Dolayısıyla arkadaşlar sağlıklı bir şekilde başlanabilir. Yani tabii burada disiplin önemli. 2,5 ayda aktif çalışmak lazım. Yine ciddi belki daha önceki performansımızdan bir tık daha yukarıda performans yapmak lazım. Yukarı çıkarmak gerekir diye düşünüyorum. O yüzden yani ben kesinlikle hele de böyle bir süre kala, hele de böyle bir tarihten sonra açıklandıktan sonra 25-26 Aralık sınavının deneyimlenmesini öneriyorum şiddetle. Hocam siz ne diyeceksiniz?
Kesinlikle. 75 gün eğer tamamen bırakmadıysa mülakata hazırlanan arkadaşımız iyi bir dönemde tekrarlama ve toparlama dönemi olarak geçirilebilir. Bol miktarda ilk 15-20 gün konu tekrarı, ardından da 50 gün kadar hızlı bir soru çözümüyle beraber rahatlıkla bu alana girebilirler. Çünkü dediğim gibi kazanmışlıkları var. Hem de kaç puanla? En az 80 puan aldılar. İdari hakimlikten kazanan dostum 87, 88, 89 puan aldı. 90 puan alıp mülakatta elenen bir kişinin 75 günlük tekrardan sonra tekrar 90 puan alması işten bile değil. Orada mühim olan o adaptasyonu sağlayabilirler mi? O konsantrasyonu sağlayabilirler mi? Kolay olmadığının ben de farkındayım. Ama geçen senelerde mülakattan elenip hemen ardından sınavların %60'ı 65'i tekrar kazandı. Bak bu çok güçlü bir yüzde, bunu da unutmasınlar. 10 kişiden 6'sı tekrar kazandı.
Evet. Ya arkadaşlar yani disiplin, motivasyon anlamında, yeniden kitap başına oturmak anlamında problem varsa yani en kötü ihtimalle yani bir video takibi ve üzerine bir soru çözümü bakın. Video soru veya canlı ders soru. Bu bile çok işe yarar. Ama üste çıkmayı garantilemek istiyorsan bir tık soru sayısı artmalı, bir tık tekrar formatı oturmalı. Ondan sonra yukarı tırmanacaksın zaten. Bir tık daha tepede tırmanacaksın aslında daha doğrusu. O yüzden kaba önerilerimiz bunlar olsun ama sınava girmelisiniz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Hocam kaymakamlıkla ilgili evet buyurun.
Kesinlikle. Zaten ya şu var Cengizhan, ben hakim olacağım, ben savcı olan diyen bir dostumun mülakatta elenebileceği gerçeğini de göze alarak bu yola çıktığına ben eminim. Çünkü her 10 kişiden 3 tanesi mülakatı kazanıyor. 7 tanesi eleniyor. Ve dolayısıyla eğer bugün mülakattan elendim diye bırakacaksak o zaman daha meslekte kim bilir ne zorluklar yaşayacak bu arkadaşlarım. Onu bilsinler şimdi.
Ya şimdi bir dostumuz kaymakamlık sınavı gelecek diye idare hakimliğe çalışmadım, sizce çalışmalı mıyım? Ya şimdi bakalım altyapıya bakmak lazım. Yani altyapı, üst yapı ne durumda? Ona göre 2,5 aylık zamanda idari yargı tarafındaki yükü karşılayabilir misin? Bunun analizini yapacağız. Ama bunu burada bilemeyiz. Ama biz başlamanızı arzu ederiz. Denemenizi arzu ederiz. Değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Arkadaşımız 51. olmuş, elenmiş. 14.'ünün elendiğini biliyorum. İdari yargıda 9. arkadaşımızın elendiğini duydum bugün sabah. Yani çok fazla dostumuz, çok fazla öğrencimiz ilk 50'de, ilk 100'de ve elenenler de oldu işlerinde, kazananlar da oldu. Biz de bu tarafta hani sevinsek mi, onlarla dertlensek mi bilemedik hakikaten. Ama maalesef bu mülakatın subjektifliği ölçütünde bir sonra kazandığınızda kazanabilmek de var. 7.
Doğru.
seferinde bakın, 8. defada 7 defa mülakattan elenip 8. defa mülakatta kazanan, bu temennimiz değil ama şu bir gerçek. Sınava girmeden kazanamazsınız. Ya bu kesin. Sınava girdiğinizde kazanamayabilirsiniz. Ama girmezseniz kesin kazanamazsınız. Hani sanırım bu realite ortada.
Doğru, doğru, doğru söylüyorsun hocam. Şimdi arkadaşlar birçok soru tekerrüre düştü. Bunları canlı yayın video kaydı yine bizim profilimizde göreceksiniz. O yüzden erişebiliyorsunuz. Öte yandan başka sorularınız varsa bizim burada cevaplayamadığımız, onları arkadaşlar DM'den yöneltin. Onları da cevaplayalım güzelce. Başka da bir soru cevap etkinliği de yaparız zaten biz hikayeden biliyorsunuz. Daima o tip aktivitelerimiz oluyor. Yaratıcı bazı görüşler geldi hocam yorumdan. <laughs> Kaymakamlık sınavına hazırlanan dostlarımızdan. O yüzden 9. mülakatta kazanmış birisi diye bir şey geldi. Evet. Hocam istersen şey yapalım.
Eyvallah Cengiz.
Kaymakamlık yayını değil bu arkadaşlar.
Eyvallah.
Kaymakamlık yayını ayrı yapalım, ayrı konuşalım. Tamam mı? Bir bekleyelim kaymakamlıkla ilgili. Bir iki hafta bekleyelim arkadaşlar. Ya. Bir kaymakamlık yayına ihtiyaç var. Yani Nohut Hoca da bunu geçen söyledi. Cengiz Han bir yapalım dedi. Levent Hoca beraber bir araya gelelim, bir kaymakamlık yayını yapalım dedi. Tabii hocam dedim. Yani Sayın Hocamız da istiyor. Bir yapalım arkadaşlar. Ama şimdi değil. Şimdi hakimlik günü. Tamam mı? Hocam selamlar geliyor sana sürekli.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar dostlarımız.
Ben de burada odun gibi duruyorum. Yani selam gelince falan.
Estağfurullah, estağfurullah. Yani o kadar fazla dostumuza bir şeyle temas etmişiz ki.
Evet, evet, evet.
Hakikaten keşke her birinin kazandığını, her birinin atandığını görebilsek. Ama hakikaten 10 kişinin 3'ü kazanırken 7'si kazanamıyor. Bu arada şeyi de bilsinler. Bildiğim kadarıyla tam sayı alınmadı mülakattan. Onu da bilsinler. Tam sayı kazanmadı.
Eksikler kalmış yine.
Bu da yine bir bilgi. Hı hı. Bu da yeni bir bilgi.
Doldurulamayan kadrolar, doldurulmayan diyelim kadrolar kalmış.
İdari yargıdan mı hocam? İdari yargıdan mı hocam?
Efendim, idari yargıdan 3 ya da 4 kişi, adli yargıdan biraz daha fazla bırakmışlar.
Evet. Raşit dostum teşekkür ederim. <laughs> Eyvallah inşallah yaparız. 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 Kullanıcı adını okuyamıyorum. Yaparız. Hocam teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Cengiz Han, davetin için teşekkür ediyorum.
Selamlar, saygılar.
Arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Evet.
Selam ederim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.